Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Osman Esat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ın yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugün Omega kutuları açıyoruz. Ama videomuza geçmeden önce sizlerden bu videoya 44 like bekliyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ana hesabımdayım. Buradan karakterlerimi göstermek istiyorum. 60 tane karakterim var. Oyunda zaten 61 karakter var. Sadece ne yazık ki Buster yok. Bu videoda Buster çıkarma ihtimalimiz var. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Omega kutumuz burada. Ama size bir şey göstermek istiyorum. Yıldız dükkanında da 3 tane mega kutu, bir tane büyük kutu var. Bunları da açabiliriz. Omega kutumuzu açmadan önce ben Daryl'ın kostümünü almak istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Daryl'ın kostümü. Çok güzel bir kostüm. Bunun mega kutusu da vardı. Şimdi omega kutusu geldi. O zaman omega kutumuzu açalım. Bakalım inşallah Buster çıkar. Açtım. 13 yazdı arkadaşlar. 13 yazdı. 3 tane geliyor. 3 tane geliyor. Çıkma olasılığı var. Evet arkadaşlar, açalım bakalım. Hayatımda ilk defa 13 gördüm. 3 tane, çok güzel. Evet arkadaşlar, 3 parlıyor orada. Bastım. İlk önce aksesuar çıktı. Bir daha bastım. Ya hayır ya. Ya yıldız gücü ya aksesuar çıkacak arkadaşlar. Bastım. Evet, ne yazık ki Pam'in yıldız gücü çıktı. Kötü oldu. Keşke Buster çıksaydı. Supercell'e şu an kırıldım. Evet arkadaşlar, bir de 10 elmas verdi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi neredeyse ekrana sığmıyor. Son mega kutumuz, bakalım. İnşallah çıkar, artık çıksın. Açtım. 7 yazdı arkadaşlar. Bundan da 7 yazdı. Görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel patlıyoruz şu anda. Bastım. Aksesuar çıktı. Muhtemelen yıldız gücü veya aksesuar çıkacak. Buster'ı yine çıkaramadık. Bastım. Evet, görmüş olduğunuz gibi yine aksesuar. Evet arkadaşlar, benim daha 9 hesabım var. O zaman şimdi 9 tane omega kutumuzu açalım. Evet arkadaşlar, bundan da 12 yazdı. Görmüş olduğunuz gibi ikinci hesabımdayız ve 12'yi gördük. Aşırı şanslı gidiyoruz. Bakalım bundan bari bir efsane çıksın be. Hadi be, ne olur ya. Ne olur, 12 yazdı. Bakalım. Evet arkadaşlar, bir an heyecanlandım ama yine aksesuar çıktı. Bunu da bastım. Evet arkadaşlar, gaz çıktı. İkinci hesabımda da gaz yoktu. Güzel oldu.
Evet arkadaşlar, bundan da 11 yazdı. Boş kutu geçmiyoruz. Hepsinden bir şey çıkıyor. Bakalım hadi be. Bir efsane bekliyorum bu videoda. Bastım. Evet arkadaşlar, bundan da Otis çıktı. Güzel. Otis'i severim. Hadi be. Evet arkadaşlar, bundan ne yazık ki 10 yazdı. 13, 12, 11 ve 10'u gördük. Yani düştük ya. Çok kötü oldu. Bundan ne yazık ki çıkaramadık. Evet arkadaşlar, ne yazık ki yine 10 yazdı. Artık karakter çıkaramıyoruz. Kötü oluyor ya. Evet arkadaşlar, ne yazık ki yine 10 yazdı. Evet arkadaşlar, ne yazık ki yine 10 yazdı. Evet arkadaşlar, 2 yazdı. Sonunda bir şey çıkarabildik ya. Sonunda hadi bir efsane geliyor mu? Bastım. Evet arkadaşlar, Squeak çıktı. Güzel. Evet arkadaşlar, ne yazık ki yine 10 yazdı. Evet arkadaşlar, son hesabımızda 2 tane mega kutuyu açmayı unutmuşuz. Bunları da açalım. Evet arkadaşlar, 6 yazdı. Bakalım ne geldi? Gaz çıktı arkadaşlar. Güzel. Bu videoda ikinci gaz. Hadi be, 5 yazdı bu sefer. Evet arkadaşlar, 11 yazdı. Sonunda 11'i gördük. Yani uzun zaman sonra Omega kutudan bir tane karakter çıkardık. İnşallah efsane gelir. Bastım. Evet arkadaşlar, Tara çıktı. Güzel. Evet arkadaşlar, tekrar ana hesabıma geçtim. Burada sadece 10 elmaslık mega kutuyu açmak istiyorum. Zaten Omega kutudan da 10 elmas gelmişti. Onu buraya yatıracağım. Bakalım inşallah Buster'ı çıkarız. Çok istiyorum. Bastım. Evet arkadaşlar, ne yazık ki 5 yazdı. Şimdi de sizlerle birlikte Bo ile oynamak istiyorum. Evet arkadaşlar, Bo ile maçımıza başladık. Şöyle gidelim. Düşman kesmek istiyorum ben. Bakalım ne yapacağız. Şimdi şöyle gidelim kenarlardan. Hiç düşman göremiyorum arkadaşlar. Birinci dalga bitmiş. İkinci dalga geliyor hatta. Ben hala bir tane bile düşman öldüremedim. Şöyle gidelim. Evet, şuradan bir tane keskin nişancı geldi. Evet arkadaşlar, üçüncü dalgaya başladık. Şöyle bunu da öldürdüm. Evet, hemen buradaki robotu da öldürelim. Alttan da geliyorlar. Adamlar artık sıkıştırmaya başladı. Kasayı öldürecekler ama biz izin vermeyeceğiz tabii ki de. Evet arkadaşlar, kasaya geldiler görmüş olduğunuz gibi. İkisini de son anda aldım. Şöyle gidelim. 6. dalga gelmeden büyük robotu öldürmemiz lazım. Evet, şöyle atışlarından kaçıyoruz. Evet arkadaşlar.
Hemen şuraya tuzağımı atacağım. Üstüne bassın o. Evet arkadaşlar, o üstüne bastı. Büyük robotu öldürdük. 6. dalga geliyor. Bakalım adamlar iyice bastıracak şimdi. Şuradan geldi. Şöyle yardım ediyorum arkadaşlarıma. Evet arkadaşlar. Şöyle sıkalım bakalım. Alabilecek miyiz? Aldık onları da. Son 33 saniye kaldı. Dayanacağız, dayanacağız. Evet arkadaşlar, şuradan şöyle geliyorlar bakalım. Hemen sıktım. Evet, evet, onu da öldürmek üzereyiz. Öldürdük onu da. Robotlar bu sefer gerçekten bastırdı. Bakalım. Bu maçı kazandık ama ya. Zaten %91 canı 8 saniyede indiremezler. Hemen şöyle de koruyalım. Şöyle atalım bunu da. Evet arkadaşlar. Alttan da 2 tane robot gelmiş ama ne yazık ki süre doldu. Maçımızı kazandık. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Bu videomuzda kutu açılımı yaptık. Omega kutudan 13 yazdı ama ne yazık ki Buster'ı çıkaramadık. Böyle videoların devamı için lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.